Herkese merhaba. Bugün birçoğumuzun ilk gördüğünde biraz çekindiği o siyah ekrana, yani Linux komut satırına dalıyoruz. Ama korkmayın, bu bir ders değil, adeta bir macera olacak. Hazır mısınız?
Hani o siyah ekran ve yanıp sönen imleç var ya, eminim çoğumuz ilk başta ona bakıp şimdi ne yapacağım diye düşünmüştür. Nereden başlayacağını bilememe kadar doğal bir şey yok.
Ama aslında olay hiç de öyle değil. O ekran korkutucu bir kara kutu değil. Tam tersine bilgisayarınızın kalbine inen doğrudan bir yol. Size müthiş bir güç ve kontrol veriyor. Gelin ona bir macera haritası gözüyle bakalım.
Pekala, haritamızı açıp maceraya atılma zamanı geldi. İlk işimiz bu yeni dünyada yolumuzu bulmayı öğrenmek. Yani dosya sisteminde nasıl gezineceğiz bir bakalım. Şöyle düşünelim, Linux dosya sistemi, kökleri olan devasa bir ağaç gibi. Her şey o tek eğik çizgiyle gösterilen kökten başlıyor. Bütün dosyalarınız, klasörleriniz hepsi bu ağacın birer dalı ve yaprağı. Peki bu ağaçtaki bir yaprağa nasıl gideriz? İki yolumuz var. Birincisi mutlak yol. Bu kökten başlayarak size bir dosyanın tam adresini verir. Tıpkı bir mektup adresi gibi. Şaşmaz. İkincisi ise göreceli yol. Bu da daha çok olduğun yerden iki dal yukarı çık gibi bulunduğunuz konuma göre bir tarif. Bu yollarda gezinmek için sihirli bir aracımız var. Cd komutu, yani Change Directory, dizin değiştir. Bu komut dosya sisteminde bir yerden bir yere anında ışınlanmanızı sağlıyor. En temel, en önemli aracımız bu.
Gelin hemen deneyelim. Mesela cd /home/param yazarak doğrudan param klasörüne ışınlandık. Sonra cd notes diyerek onun içindeki notes klasörüne girdik. Geri mi dönmek istiyoruz? Cd yanına iki nokta, yani cd nokta nokta bizi hop bir üst kata, yani bir önceki klasöre geri çıkarıyor. Gördünüz mü? Çok mantıklı aslında. Harika, artık A noktasından B noktasına nasıl gideceğimizi biliyoruz. Peki, gittiğimiz yerlerde ne var ne yok, etrafı nasıl kolaçan edeceğiz? Sıradaki görevimiz bu.
İşte bu noktada da devreye ls komutu giriyor. Ls, sizin dijital gözleriniz gibi. Bulunduğunuz klasörün içine bakıp burada şunlar şunlar var diye size bir liste sunar. Bu kadar basit.
Ama bu gözlerin farklı modları da var. Ls -l derseniz size her dosyanın adeta kimlik kartını, yani detaylı bilgilerini döker. A derseniz normalde görünmeyen gizli dosyaları bile ortaya çıkarır. H ise dosya boyutlarını 500 bin byte yerine 500 kilobyte gibi bizim anlayacağımız dilde gösterir. Çok daha pratik.
Özellikle o ls -l komutunun çıktısı ilk başta biraz şifreli gibi görünebilir. Gözünüz korkmasın. Aslında her bir satır o dosya hakkında bize bir hikaye anlatıyor. Şimdi gelin bu hikayeyi nasıl okuyacağımızı öğrenelim. Bakın, her şey sırayla. En soldaki o RX gibi harfler dosyanın izinleri, yani kimin ne yapabileceği. Yanında dosyanın sahibi kim, hangi gruba ait, boyutu ne kadar, en son ne zaman değiştirilmiş ve tabii ki adı ne, hepsi yazıyor. Kısacası bir dosyanın tüm künyesi önünüzde.
Tamam, etrafı gözlemlemeyi, araziyi okumayı öğrendik. Şimdi biraz da kendi izimizi bırakalım, değil mi? Yani dosya ve klasörleri nasıl yaratırız, nasıl yönetiriz ona bakalım.
Acilen boş bir metin dosyası mı lazım oldu? Hiç sorun değil. Touch yazıp yanına istediğiniz dosya adını ekleyin, Enter'a basın. İşte bu kadar. Anında. Yeni, bomboş bir dosyanız oldu. Dosyaları öyle ortalıkta bırakmak olmaz, değil mi? Onları düzenlemek için klasörlere ihtiyacımız var. Mkdir yani make directory komutuyla saniyeler içinde yeni klasörler oluşturup dosyalarınızı organize etmeye başlayabilirsiniz.
Peki ya bir dosyanın adını değiştirmek veya onu başka bir yere taşımak istersek? Mv komutu yani move işte tam burada devreye giriyor. Bu komut çok yönlü bir joker gibi hem dosyaları taşıyor hem de onlara yepyeni bir isim veriyor.
Ve geldik en tehlikeli komuta, rm yani remove. Bu komut dosyaları siler. Ama aman dikkat, komut satırında genellikle bir geri dönüşüm kutusu yoktur. Rm ile sildiğiniz bir şey sonsuza dek gider. O yüzden bu komutu kullanmadan önce iki hatta üç kere düşünün.
Ve maceramızdaki son büyük konsept, izinler. Bu dijital dünyanın kuralları. Yani bir dosyayı kimin okuyabileceğini, kimin değiştirebileceğini ve kimin çalıştırabileceğini belirleyen sistem.
Hani az önce o ls -l çıktısında gördüğümüz R ve X gibi harfler vardı ya, hatırladınız mı? İşte onlar aslında birer kod. Her biri bir izni, bir yetkiyi temsil ediyor.
Şifreyi çözelim. R, okuma demek, yani read. W, yazma demek, yani write. Ve X de çalıştırma, yani execute. Bu izinler üç grup için ayrı ayrı tanımlanır. Dosyanın sahibi, dosyanın grubu ve geri kalan herkes.
İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu kuralları biz koyuyoruz. Chmod yani chmod komutuyla bir dosyanın izinlerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Ve bunu yapmanın en havalı yolu da sayılar kullanmak.
Mesela 764 gibi bir sayı düşünün. Bu sihirli bir kod gibi. Her rakamın bir anlamı var. Okuma izni 4 puan, yazma 2, çalıştırmada 1 puan. İlk rakam yani 7, sahibin izinleri. 4 artı 2 artı 1 yani her şeye izni var. İkinci rakam 6, grubun izinleri. 4 artı 2 yani okuyabilir ve yazabilirler. Son rakam 4 ise diğer herkesin izni yani sadece okuyabilirler. İşte bu kadar basit.
Ve tebrikler! Bu yolculuğa başlarken belki de kaybolmuş bir gezgin gibiydiniz ama şimdi elinizde temel harita okuma, keşif yapma ve kendi izinizi bırakma yetenekleri var. Komut satırı artık sizin için bir alet çantası.
Artık temel aletler çantanızda. Peki şimdi asıl soru geliyor. Bu aletlerle ne inşa edeceksiniz? Sınır yok, macera yeni başlıyor. Keşfetmeye devam edin. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler.